Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı olduğu günden beri çok prensipli bir yaklaşımı var. O da Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından kabul edilmiş bütün yasaları onuyor. Bütün yasaları yayımlıyor. Dolayısıyla hem internet düzenlemesinde hem de H S Y K düzenlemesinde Sayın Cumhurbaşkanı'ndan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin genel bu yaklaşımlarına e, aykırı bir e, davranış göstermesini beklemek bence biraz fazla iyimserlik, hatta hayalcilik olarak bile değerlendirilebilir. Ama asıl burada Anayasa Mahkemesi'nin tavrının önemli olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Anayasa Mahkemesi eğer Cumhuriyet Halk Partisi tarafından böyle bir müracaatta bulunulursa gerçekten hukukun temel ilkeleri, e, anayasamızın o yasama, yürütme ve yargı diye üçe ayırdığı o erklerin birbirleriyle olan ilişkilerini e, hukuk içerisinde, evrensel hukuk kuralları içerisinde muhafaza etme gibi bir gerekçeyle hareket eder ise Anayasa Mahkemesi bu yasayı daha eline alır almaz anayasaya aykırı olduğu iddiasıyla hemen e, bozması e, gerekir. Ama e, Anayasa Mahkemesi'nden de bu konuda e, Anayasa Mahkemesi'nin bu konuda inşallah bizi yanıltır, inşallah e, hukuk adına, evrensel hukuk adına, anayasa adına güzel bir karar verir diye biraz daha iyimser düşünmek istiyorum.
Yani tabii Anayasa Mahkemesi'nin vereceği karar da aslında geriye e, işlemeyeceği için Cumhurbaşkanı'nın e, vereceği karardan sonra verilmiş bir yüksek mahkeme kararının e, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısında değişiklik öngören e, yasanın aslında o istenilen amacın e, amaca ulaşılmış noktasında bir e, hedef konulmuş gibi görünüyor.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin de e, en azından e, Cumhurbaşkanı'na e, Cumhurbaşkanı'nın e, vereceği karardan önce e, Yüksek Mahkeme'ye başvurusunun e, nedenlerinden biri de bu olabilir, değil mi? Yani Yüksek Mahkeme'nin de bu noktada bir an önce karar vermesini bekleyeceklerdir.
Hakan Bey, e, burada tabii bir fırsatçılık, bir kapkaççılık e, anlayışından bahsetmek gerekir. Yani bu H S Y K düzenlemesiyle hakim ve savcılarımızın Adalet Bakanlığı'na teslim edildiğini, dolayısıyla Başbakan'a teslim edildiğini, e, hakim ve savcıların bir tür Adalet Bakanı ve Başbakan'ın esareti altına girdiğini e, ifade etmek lazım, altını çizmek lazım. Ama bu aceleciliğin sebebi ya da anayasaya açıkça aykırı olduğu halde bu yasada ısrar edilmesinin sebebi, sizin de söylediğiniz gibi yasa yürürlüğe girdikten sonra iptal edilir ya da edilmez. E, o dönem içerisinde bu yasanın içerisindeki bir beş on gün içerisinde Adalet Akademisi ile ilgili, H S Y K çalışanları ile ilgili, üyeler dışındaki diğer çalışanlarla ilgili düzenlemelerin hemen yapılması.
Evet.
Dolayısıyla anayasanın o amir hükmü olan Anayasa Mahkemesi kararlarının verdiği iptal kararlarının e, geriye yürüyemeyeceği e, kuralından da faydalanarak o arada e, Adalet Bakanı ve Başbakan işini görecekler. E, kendi çıkarlarına, kendi hedeflerine uygun bir düzenlemeyi yapacaklar. İşte burada bir kapkaççılık var. Yani maalesef A K P döneminde hukukta da kapkaççılığı, imarda kapkaççılığı gördük, ihalede kapkaççılığı gördük. Şimdi hukukta da kapkaççılık A K P döneminde Türkiye'nin gündemine gelmiş, yeni tanıştığımız kavramlardan biri haline gelmiştir.
Aslında tabii Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısını değiştiren yasayı e, ve ana muhalefet partisinin yapacağı e, iptal başvurusunu konuşuyoruz ama bu hafta da çok önemli bir düzenleme görüşülecek. Meclis Adalet Komisyonu'nda geçen hafta e, görüşüldü ve kabul edildi. Üç gün süren bir, e, bir maraton söz konusuydu. Özel yetkili mahkemelerin kaldırılması. E, tabii özel yetkili mahkemelerin kaldırılması diyoruz ama içinde dinlemelerle ilgili e, çok sayıda tartışmalı, e, muhalefet milletvekillerinin, hukukçuların eleştirdiği çok sayıda madde bulunuyor. E, bu düzenleme Meclis Genel Kurulu'na bu hafta gelecek, e, büyük ihtimalle de yasalaşacak, e, görüşmeleri tamamlanacak ama nasıl bakmak lazım? Yani bu e, süreci nasıl değerlendirmek lazım? Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu, özel yetkili mahkemelerin kaldırılması.
Biz A K P'nin getirmiş olduğu düzenlemelerde e, genel hatlarıyla bugüne kadar ben işte iki buçuk yılı aşkın bir süredir milletvekiliyim, yirmi dördüncü dönem milletvekiliyim. E, genel hatlarıyla şunu gördük. A K P balla zehiri karıştırmayı çok iyi beceriyor. E, A K P böyle o hani e, kullandığımız, şifa amaçlı kullandığımız ilaçların hani içindeki etken madde çok acıdır ama onu yutarken zorlanmayalım diye dışına bal sürmeyi, şeker sürmeyi e, icat etmiş o ilaç firmalarının e, mantığıyla getirdiği düzenlemeleri bu şekilde yutturmayı e, çok iyi beceriyor. E, bu çerçevede özel yetkili mahkemelerle ilgili düzenlemenin içinde de e, iyi şeyler yok değil, var değil. Mesela e, dinleme kararlarının e, kişinin ismi zikredilmek suretiyle, hani böyle dolaylı olarak e, telefon numaraları üzerinden ya da e-mail numaraları üzerinden değil de kişinin ismi zikredilerek alınacak hale getirilmesi gibi iyi şeyler de var. Ama özel yetkili mahkemeleri e, biz geçtiğimiz beş altı yıllık zaman zarfında çok tartıştık. E, tartışma sebebimiz de bu mahkemelerde görülen davalar, bu mahkemelerde görülen davalarla ilgili mağduriyetler. Ama A K P on iki yıldır, on bir yılı tamamladı. on ikinci yılın içinde iktidarda. Niye şimdi getiriyorsunuz özel yetkili mahkemeleri?
Niye getiriyorsunuz? Yani çok mu iyi niyetlisiniz? Hayır, iyi niyetli değilsiniz. Niye iyi niyetli değilsiniz? on yedi Aralık'tan sonra sizin çocuklarınız yatak odalarında paralarla basılmış. Sizin bakanlarınız rüşvet iddialarıyla fezlekeler tanzim edilmek suretiyle suçüstü yapılmış. Hatta yirmi dokuz yaşında bir İranlı iş adamı sizin bakanlarınızı kendisine tiryaki etmiş, müptela etmiş. Ne diyordu e, bakanlardan birisi, yine dün düşen tapelerden birisinde diyor ki, bana dokunurlar mı Sayın Bakanım diyor. Sana dokunamazlar, sana dokunacaklarsa önüne yatarım ben senin diyor. Yani Sayın Bakan ne kadar müptela tiryaki olmuş ki bu delikanlı yirmi dokuz yaşındaki çocuğa senin önüne yatarım diyor. Dolayısıyla e, böyle bir tabloda kendilerini kurtarabilmek gayesiyle özel yetkili mahkemelerle ilgili düzenlemeye getiriyorlar. Niye getirmediniz? E, binlerce insan mağdur olurken uzun tutuklulukla ilgili toplumun bütün kesimleri, Cumhurbaşkanı'na varıncaya kadar herkes yüksek sesle bu rahatsızlığını dile getirirken bunları niye getirmediniz? Getirmediniz. Şimdi ihtiyacınız var. Özel yetkili mahkemeler yarın bizi de yargılar mı diye. Bakın burada mal varlığı ile ilgili tedbirlerle ilgili bir düzenleme var. Yani e, mahkemeler görülmekte olan ceza davaları sırasında sanıkların e, mal varlıklarını dondurabiliyorlar. Niye? E, bu malı suçtan elde ettiyse kaçırmasın diye. E, bu malı ya da geliri işte bankadaki hesabı vesaireyi e, başkalarına devrederek e, kurtarmasınlar, yargı alanının dışında bırakmasınlar diye böyle bir tedbir kararı alınabiliyor. Şimdi getirdikleri düzenlemeyle e, mahkemedeki üç yargıcın ya da bütün üyelerin oy birliği olmadan tedbir koyamıyorsunuz. Tedbir koyabilmeniz için Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'ndan, Sermaye Piyasası Kurulu'ndan ya da Mali Suçları Araştırma Kurulu'ndan da raporlar getireceksiniz.
Hazine Müsteşarlığı da eklendi o e, kurumlar arasında.
Evet.
Çünkü komisyonda aslında üç kurumdan bahsediyorsunuz ama e, son dakika önergesiyle bir hazine müsteşarlığının da eklendiğini hatırlatmış olalım.
Komisyonda evet, evet. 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 Teşekkür ederim. Şimdi e, yani tedbir amaçlı, bakın tedbir, yani mülkiyeti sınırlayamazsınız, anayasal haktır ama bir suçta kullanılmış ya da bir suçtan elde etmiş malı, parayı vesaireyi tedbir amacıyla mahkeme muhafaza altına alacak ama siz o muhafaza altına alınmasın diye e, hem e, mahkemedeki bütün hakim üyelerin e, oy birliğini alacaksınız, hem e, bütün devletin mali suçlarla ilgili kurumlarından rapor alacaksınız.
Evet.
Bütün bunları bir araya getireceksiniz. Belki tedbir kararı verebilecek. Bunun anlamı şu, tedbir kararı falan çıkmayacak. Peki bu düzenleme niye var? Bu düzenleme işte o yirmi dokuz yaşındaki İranlı iş adamı için var. Bakın kanunun yine yarın işte tartışılmaya başlanacak. E, o zaman ayrıntılı olarak e, genel kurulu takip edenler de görecekler. E, Öyle bir şey maddesi var ki bu kanun diyor yürürlüğe girdikten sonra bir ay içerisinde diyor alınmış bütün kararlar iptal oluyor. Bir ay içerisinde yeniden karar alınamayanlar da karar alınmamış gibi işlem yapıyor. Yani bu da o yirmi dokuz yaşındaki İranlıyı e, kurtarmak için Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli bunu birkaç kere söyledi. Diğer muhalefet mensubu arkadaşlarımız da söylediler. E, bu İranlı iş adamı ben içeride çok sıkıldım, beni daha fazla tutmayın burada diye e, mesaj gönderiyormuş herhalde. E, tahmin ediyoruz o İranlı'nın e, daha fazla ilişkileri deşifre etmemesi, daha fazla konuşmaması için onu bir an evvel rahatlatacak düzenlemeler, bu düzenlemenin o amaçlı olduğunu düşünüyorum.
E, aslında tabii düzenlemeyi konuşuyoruz, özel yetkili mahkemelerin kaldırılması, ama içinde e, çok da e, tartışmalı maddeler olduğunu siz de e, konuşmanızın satır arasında, satır aralarında söylüyorsunuz. Dinlemelerden bahsettiniz. E, oy birliğiyle e, verilecek olması dinleme kararının sadece mal varlığına tedbir konulması değil, e, dinlemelerle de ilgili üç yargıcın oy birliği şartı aranacak.
Evet.
E, bu var, e, bunu değerlendirmek lazım. Yine mal varlığına e, uygulanacak tedbir kararı ile ilgili aslında e, yanlış biliyorsam siz düzeltin efendim. Mevcut düzenlemede taşınmaz mallarla ilgiliydi. E, oysa e, Adalet Komisyonu'nda yapılan bir değişiklikle bütün mal varlığına ilişkin tedbir e, uygulaması söz konusu oldu.
Daha iyi. Evet.
E, bunları da e, değerlendirecek olursak özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasına ilişkin e, bir maddesinde çıktığını e, hatırlatalım. yirmi bir maddelik bir düzenleme. E, Meclis Genel Kurulu'nda e, görüşmelerinin nasıl geçmesini bekliyorsunuz?
Bu e, dediğim gibi içerisinde e, o işte balla zehiri karıştıran anlayışın e, yine ustalığını, maharetini görmek söz konusu. E, özel yetkili mahkemelerle ilgili bu mahkemelerin kaldırılması ve bu mahkemelerde kes, tarafından verilmiş kesin hüküm niteliği taşımayan, henüz kesinleşmemiş kararlara ilişkin davalar, davaların ağır ceza mahkemelerinde görülecek olması e, bizi e, bir açıdan çok endişeye sevk ediyor. O da e, özellikle P K K, K C K gibi devletin temel e, yapısına ilişkin e, terörü metot seçmek suretiyle e, mücadele edip e, terörist eylemler yapıp e, huzurumuzu ve ekonomimizi bozan e, bu yapılardan dolayı e, ceza almış insanların da e, tekrar davalarının e, özel yetkili mahkemelerden alınarak bu mahkemelerde, ağır ceza mahkemelerinde görünmesi ihtimali ve bu arada da e, onların işte başta İmralı'daki bebek katili olmak üzere onun da bu hükümlerden faydalanması gibi bir endişemiz var.
Yani siz düzenlemedeki e, bu e, maddelerin e, terörle mücadelede bir zafiyet oluşturma e, kaygısını mı yaşıyorsunuz?
Evet, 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 net olarak bunu söyleyebilirim. E, zaten terörle mücadele falan kalmadı. Yani şu anda teröristler açık açık otuz Mart'tan sonra Türkiye'nin belli bir bölgesinde özel yapı kuracaklarını e, ya da İmralı'daki bebek katilinin Türkiye'ye getirilişinin yıl dönümü olan on beş Şubat'ta Cumartesi günü yaptıkları eylemleri falan gördünüz. Zavallı polislerimiz, askerlerimiz hükümetin onların elini kolunu bağlamış olması sebebiyle o e, siyasi P K K'nın siyasi uzantılarından hakaret işitip duruyor emniyet görevlilerimiz. Hükümet de bunlara seyirci kalıyor. Dolayısıyla terörle mücadele falan yok. E, ama biz bu düzenlemelerle terör örgütünün ve onun e, yönetici kadrolarının elinin rahatlatılacağı endişesini taşıyoruz. E, böyle bir endişemiz var.
Efendim e, tabii e, bir ara vermemiz gerekiyor. Aradan sonra yine e, bu başlıklara ilişkin değerlendirmelerimizi sürdüreceğiz. Ama öncelikle kısa bir aramız var sayın seyircilerimiz. Sonra e, yeniden karşınızda olacağız.
Aslanların gözü Avrupa'da, tüm gözler D-Smart'ta. Galatasaray yirmi altı Şubat Çarşamba yirmi bir kırk beşte Chelsea karşısında. Bu dev maç sadece D-Smart'ta. İnanan on bir adam tarih yazarken siz nerede olacaksınız? Şimdi D-Smart spor dünyası ve spor keyfini her yere taşıyan Blue üyeliği birlikte sadece kırk beş lira. D-Smart, daha fazlası.
Zaman geçer, yaşam değişir. Biz güleriz, ağlarız, seviniriz, üzülürüz, özleriz, gururlanırız. Medya kaydeder. Sizin için değerli olanı seçebilmek teknoloji, bilgi, uzmanlık ister. Biz fark ederiz. Medya Takip Merkezi. Medya elinizin altında.
Programımız devam ediyor. Konuğumuzu tekrar hatırlatalım. Milliyetçi Hareket Partisi Osmaniye Milletvekili Sayın Hasan Hüseyin TÜRKOĞLU. Efendim tabii e, H S Y K düzenlemesini, e, özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasına ilişkin düzenlemeyi, tüm bunları konuşuyoruz ama tartışılan bir başka konu daha var. E, özellikle yolsuzluk ve rüşvet e, soruşturmasına adı karışan ve e, bu e, soruşturmanın hemen ardından istifa eden bakanlarla ilgili fezlekelerin meclise e, gelmemiş olması. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Hakan Bey, e, Türkiye on yedi Aralık'ta e, belki Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluğuyla e, yüzleşti. Bu yolsuzluğun olduğunu biz e, Milliyetçi Hareket Partisi olarak söylüyorduk. İhalelerde yolsuzluk var diyorduk. E, kamuya ait imar düzenlemelerinde, belediyelerde her yerde yolsuzluk var diyorduk. Fakat bir medya e, baskısı altında, bir medya karartması altında yaşayan halkımızla bu e, düşüncelerimizi ve değerlendirmelerimizi iletemiyorduk. on yedi Aralık'ta Türkiye e, hükümetin en yetkili, en üst düzey görevlilerinin dahi e, nasıl bir rüşvet e, iddiası, şaibesi altında kaldıklarını net olarak gördüler. E, hakimler, namuslu hakim ve savcılar bu bakanlarla ilgili, e, çocuklarıyla ilgili e, fezlekeler hazırladılar ve e, kimisini mahkemeye sundular. Kimisini de seçilmiş kişi milletvekili olmaları hasebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiler. Hatırlayın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dört bakanla ilgili fezleke geldikten sonra e, o günkü şartlarda Adalet Bakanı Bekir Bozdağ dedi ki bizim bu fezlekelerle ilgili yapacağımız bir şey yok, hemen meclise sevk edeceğiz dedi. E, ama yanılmıyorsam iki aydan fazla bir süre Adalet Bakanlığı'nda tuttular. Daha sonra da ilgili mahkemelere iade ettiler. Şimdi niye tuttular? Aslında Adalet Bakanı bizim bu fezlekelerle ilgili bir görevimiz yok. Biz sadece alıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderiyoruz. Bizimki postacılıktan ibaret gibi bir ifade de kullandı.
Evet.
Ama o postacılığı bile yapmadı. İade ettiler. Peki niye iade ettiler? Bakın, bu fezlekeler Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilmek üzere Adalet Bakanlığı'na geldikten sonra değişen şey İstanbul'daki bazı hakim ve savcılardı. Yüzlerce hakim ve savcı görev yerinden alındı. Ee, hem görev yerleri değiştirildi hem mahkemeleri değiştirildi. Binlerce polis Amir ve memuru da e, görev yerleri ve e, çalışma alanları değiştirilmek suretiyle bir başka iklim tesis edildi. Bu iklim hükümete yakın bazı görevlilerin bu mahkemelere, bu davalara bakması tesis edildiği gibi hükümete yakın olmayan, nötr, e, tarafsız olanların da gözüne korku dağları gösterilmek suretiyle korku verildi. Ondan sonra da fezlekeler mahkemelere iade edildi. Şimdi e, savcılara iade edildi. Şimdi bu fezlekelerin e, tekrar ne zaman geleceğini merak ediyoruz. Ama bir şeyi merak etmiyoruz. Nasıl geleceğini. Bunların içeriği değiştirilecek. Bunlarla oynanacak. Çünkü o hakim ve savcılar zaten bu vazifeyi yapmak üzere oraya getirildiler. Dolayısıyla biz bu fezlekeleri e, uygun hale getirecek hakim ve savcılara tartışırken, fezlekeler nerede diye sorarken e, iktidar partisinin e, böyle ilkeli, böyle para şey ünlem kullanıyorum. E, Adalet Bakanı herhalde bazı hakim ve savcılara talimat vermiş olmalı ki e, başka fezlekeler geldi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine yirmi beş tane yeni fezleke geldi. Tabii çok komik şeyler var içerisinde. Ee, Sayın Genel Başkanımızın e, Bursa'da yapmış olduğu bir miting konuşmasında e, mitinge katılan insanların e, bir sloganına verdiği karşılığı bir suç olarak, hem de büyük bir suçmuş gibi fezleke halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdiler.
Bursa.
E, tabii ne Sayın Genel Başkanımız ne de Milliyetçi Hareket Partisi'nin hiçbir mensubu ne fezlekelerden korkuyoruz ne de böyle davalardan Allah'a şükür öyle bir korkumuz yok. Biz e, Milliyetçi Hareket Partisi olarak bu konuda e, net bir cevap verdik. Sayın Genel Başkanımız ifade ettiler. Biz de o ifadenin arkasındayız. Sayın Başbakan'a döndük, dedik ki senden korkan senin gibi olsun. Dolayısıyla herhangi bir sorunumuz yok.
Niçin bekleniyor e, diye aslında siz gene de e, bunun özetini yaptınız ama fezlekelerin e,
Hakim ve savcılar uygun hale getiriliyor.
yani e, siz ne zaman meclise gönderilmesini, gönderileceğini öngörüyorsunuz?
Bilemiyoruz. Yani bu e, H S Y K düzenlemesi, bakın Başbakan'ın e, adaletle, e, adalet mercilerinde görevli hakim savcılarla ilişkileri bugün değil. Çok eski. Ben size bir şey tavsiye edeyim. Mesela şu anda Başbakanlıkta müsteşar olarak görev yapan kişinin özgeçmişini bir inceleyin. Yani bu kişi şu anda bütün devlet memurlarının en tepesinde, en üst noktada bir kamu görevlisi, devlet memuru, ama görev yaptığı yerlerde birçok kere Başbakanla kesişen, İstanbul'da kesişen bir e, görevi var. Ve e, bir şey daha söyleyeyim. E, Sayın Başbakan'ın mal varlığı ile ilgili soruşturmaya kim bakmış? Geçmişte e, Sayın Başbakan'ın mal varlığının aklanması noktasında kim karar vermiş? Bunu e, mesela araştırmanızı tavsiye ederim. Yani baş, Sayın Başbakan bu işleri çok iyi biliyor. Mesela e, oğlunun yapmış olduğu bir trafik kazası ile ilgili bir dava var. İstanbul'da bir e, yanılmıyorsam Sevim Tanürek isimli bir sanatçı rahmetli olmuştu o trafik kazasında. Mesela bunlarla ilgili E, araştırmanızı tavsiye ederim. Sayın Başbakan hakim ve savcılarla ilgili e, çok böyle iyi satranç oynamayı bilen birisi. Şimdi şimdi bazı ittifakları bozulduğu, bazı müttefiklerle yolu ayrıldığı için şimdi sıkıntıda ama usulü biliyor. E, fakat bizi üzen şey Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne alet ediyor. E, yasalarla artık kendini kurtarmaya çalışıyor. Suç olmaktan kurtarıyor.
E tabii hakim ve savcılar açısından da düşündüğümüz zaman aslında olayı bir başka pencereden değerlendirmemiz gerekirken, gerekirse e, siz nasıl e, değerlendirirsiniz?
Ben
Yani bu, kritik bir süreç yaşıyoruz çünkü e, bu süreçte özellikle hakim ve savcıların çok önemli bir e, rol üstlendiğini de biliyoruz. E, nasıl bakmak lazım onların açısından baktığımız zaman?
Hakan Bey, Hakan Bey onların açısından bakacak tek şey var. E, tek pencere var. Başka bir pencere ihtiyaç da yok. Doğru da değil. E, bakın ben mülki idare amiriydim. Milletvekili olmadan evvel kaymakamlık yaptım. İçişleri Bakanlığı'nın bünyesinde onurla, şerefle e, çok da severek yaptım. E, hakim ve savcılara, özellikle savcılara karşı e, imrenerek baktığım bir e, yönü vardır. E, savcıların isminin önünde biz onlara savcı diyoruz ama Cumhuriyet savcısıdır onların ismi. Bakın, Cumhuriyet Başbakanı denmez, Cumhuriyet Kaymakamı denmez, Cumhuriyet Milli Eğitim Müdürü denmez, e, Cumhuriyet Mal Müdürü denmez, Tarım Müdürü denmez ama Cumhuriyet Savcısıdır. Bunun sebebi e, zamanın Adalet Bakanı'yla Mustafa Kemal Atatürk arasında geçen bir konuşmada e, tespit edilmiştir. O konuşmada niçin Cumhuriyet Savcısı dediğinde e, merhum Atatürk, e, Adalet Bakanı bir gün Cumhurbaşkanlarını ve Başbakanları yargılamak zorunda kalırlarsa bu isimden güç ve cesaret alırlar ee, Sayın Cumhurbaşkanım demiştir Mustafa Kemal Atatürk'e. Dolayısıyla onların bakması gereken zaviye budur. Onlar Cumhuriyet'in teminatıdır. Adalet mülkün temelidir diye halifenin sözlerini biz her yere yazıyoruz. Adalet mülkün temelidir. Adalet devletin temelidir. Devletin varoluş sebebidir adalet. Eğer hakim ve savcılarımızın içerisinde var maalesef ama ben olduğuna inanmak, yine de inanmak istemiyorum. Eğer adaletin devletin temeli olduğuna inanmayan varsa ya da Cumhuriyet Savcısı kelimesinin, ibaresinin, sıfatının ne anlama geldiğini bilmeyen varsa işte asıl bizim herhalde hayıflanmamız, ağlamamız gereken şey odur. Ben bugün e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin parlamentoda başbakanın sıkıntılarını, başbakanın çocuklarının sıkıntılarını, yandaşlarının sıkıntılarını gidermek üzere e, aslanlar gibi, başbakan adına aslanlar gibi burada o kişi için, şahıs için mücadele eden A K P'li milletvekili arkadaşlarıma bir şey hatırlatmak istiyorum. Bakın, Kabataş'ta bir olay olmuş. E, Haziran ayının birinde iki bin on üç yılında, geçen yıl gezi olayları sırasında e, aynı günlerde yine e, Valide Sultan Camii müezzininin e, camide içki içilmesi meselesi ya da o bir Haziran'daki olayda bir hanımefendinin e, üstü çıplak seksen yüz kişilik bir grup tarafından darp edilmesi, üzerine dışkılarının yapılması gibi böyle çok enteresan, çok ağır iddialarla karşılaştık biz geçtiğimiz dönemde. Ama bugün Şubat iki bin on dört itibariyle bunların yalan olduğu, belgeli olarak yalan olduğu ortaya çıktı. Şimdi ehli namus olanlar, bunların doğru olduğunu zamanında söyleyip de şimdi yalan olduğunu fark eden ehli namus bazıları itiraf ediyorlar. Diyorlar ki özür diliyoruz. Toplumu biz yanılttık, görmeden aceleci karar verdik, yanlış yorumladık falan diyorlar ama özür diliyorlar. Şimdi A K P'nin milletvekili arkadaşlarıma, A K P'li milletvekili arkadaşlarıma, oy verenlere sesleniyorum. Bakın bugün bu H S Y K düzenlemeleri e, yargıyı tahakküm altına almaktır. Adaletin tecellisini engellemek amacı gütmektedir. Bütün bu düzenlemelerle ilgili yarın Türk milletinden özür dilemek zorunda kalacaklar. O yüzden aynen bu Kabataş'taki olay gibi ya da camide içki içtiler yalanında olduğu gibi daha birçok yalan var da aklıma gelen iki tanesini söylüyorum. Ee, onlarda olduğu gibi ofsayta düşmesinler, yanlış yerde e, karar kılmasınlar. Bu hukuk devleti hepimize lazım. Tayyip Erdoğan'a da lazım tarafsız yargı, bana da lazım, size de lazım. Yargının tarafsızlığı ortadan kalkarsa adalet tecelli etmez. Adalet tecelli etmezse devlet başımıza çöker.
Efendim aslında son bir sorum olacak. otuz Mart seçimi, yerel seçiminin özellikle bu noktada çok önemli olduğunu düşünebilir miyiz? Çünkü M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli de bunun altını sıkça çiziyor ve otuz Mart yerel seçimlerinin aynı zamanda bir genel seçim havasında geçeceğini de ifade ediyor. Bunu çok kısa bir değerlendirir misiniz efendim? Yani seçimler ne derece önemli olacak?
Yerel seçimler bizim siyasi tarihimiz boyunca genel seçimler hep ışık tutmuştur. Vatandaşın eğilimiyle ilgili ciddi mesajlar vermiştir. Özellikle bu içinde bulunduğumuz dönem içerisinde üç genel seçimde birinci çıkmış Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Türkiye'yi getirdiği nokta, devlet kurumlarının işlemez hale gelmesi, yolsuzluğun ve rüşvetin artık kurumsallaşmış havuzlara dönüşmüş olması, yolsuzluğun ve rüşvetin hemen başbakanın çok yakınında olması gibi böyle bir atmosferi de düşünecek olursanız vatandaşımızın bu konudaki tepkisinin ilk tecellisi otuz Mart iki bin on dört seçimleri olacaktır diye düşünüyorum. Bu açıdan önemli. Vatandaşımız Adalet ve Kalkınma Partisi'ne de demokrasiye ve anayasaya bağlılık noktasındaki duruşuna da bu seçimlerde bir işaret verecektir. Hakan Bey, Bakın Hazreti Peygamber e, ashapla sohbet ederken diyor ki, o yüce dinimizin peygamberi, e, ashaptan birisi soruyor, sahabelerden birisi soruyor. E, ya Resulullah kime dua edelim diye. Diyor ki mazluma dua edin, yani zulme uğrayana dua edin, zalime de dua edin. Tabii şaşırıyor sahabeler. Diyorlar ki mazlumu anladık, zulme uğrayana da efendim e, zalime niye dua edelim? Diyor ki daha fazla günaha girmesin. otuz Mart iki bin on dört seçimleri Adalet ve Kalkınma Partililerin daha fazla günaha girmemesi için, devlete ve millete daha fazla zarar vermemeleri için Türk milleti adına bir fırsat, bir şans. Biz e, bu şekilde inanıyoruz ve bu mesajın e, Türk milletinden çıkacağını görüyoruz. Araziye gittiğimizde, sahada çalışma yaptığımızda ya da bize gelen mesajlarda görüyoruz.
Peki.
İnşallah bu mesajı verecek Türk milleti ve Adalet ve Kalkınma Partisi artık e, hesap verme zamanının geldiğini görecek.
Çok teşekkür ederiz efendim yayınımıza katıldığınız için. Sorularımızı da yanıtladınız. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Evet, konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Osmaniye Milletvekili Hasan Hüseyin Türkoğlu'ydu. Özellikle Hakim ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun yapısını değiştiren e, düzenleme e, mecliste geçen hafta kavgalı oturumların ardından kabul edilmişti. Gözler Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapacağı e, başvuruda, iptal başvurusunda Yüksek Mahkeme'ye, Anayasa Mahkemesi'ne yapılacak başvuru söz konusu olacak. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün hangi kararı vereceği de çok merak ediliyor bu düzenlemeyle ilgili olarak. Aslında Meclis Genel Kurulu bu hafta da çok önemli bir düzenlemeyi görüşecek. Özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasına ilişkin düzenleme. Dolayısıyla meclis gündemi yoğun. E, bu yoğun gündem arasında milletvekillerinde fazla mesai yapacağını tekrar altını çizelim. Habercinin saatinin bugün de sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın efendim.